Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah çok çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız şükürler olsun iyiyim arkadaşlar. 12 gündür kamerayı elime almıyorum arkadaşlar. 12 gündür video çekmiyorum. Bundan önceki attığım videoda rahatsızlanmadan önceki çektiğim son videoydu. Ondan sonra ne o videoyu editleyebildim ne de ondan sonra video çekebildim arkadaşlar. Rahatsızlığım da şuydu, benim düzenli kullanmam gereken bir ilacım var. Ramazan'dan dolayı oruç tuttuğum için de hani ilacımı çok düzenli kullanmadım. Şikayetlerim arttı arkadaşlar. İşte bu hatta son videomda söylüyorum işte kemiklerim ağrıyor falan bahsediyorum videomda da arkadaşlar. Kemiklerim falan ağrımaya başladı. Daha sonra halsizlik, yorgunluk derken böyle şikayetlerim artmaya başladı ve ben artık böyle şey oruç tutuyordum ama yani bildiğiniz yattığım yerden de kalkamıyordum. Yani yemeği falan çok zor hazırladım arkadaşlar. Dedim ki herhalde ben hasta oluyorum, grip falan oluyorum diye düşündüm. Soğuk algınlığı gibisinden düşündüm. Şöyle 2-3 gün baktım, gribal bir şey de yok, durum da yok. Daha sonra anladım ki ben ilacımı kullanmadığım için bu şikayetlerim oluştu. Birkaç gün sonra yani bir 3-4 gün sonra falan artık fark ettim. Aslında gerçekten hani ne olursa olsun bırakmamam gerekiyor. Çok düzenli kullanmam gerekiyor. Bu konu doktorum çok kızıyor. Şöyle 3-4 gündür iyiyim. Sonki çektiğim videomu editledim, onu yükledim. Cumartesi pazarda elime hiç telefon almadım. Dedim ki hani biraz daha dinleneyim. Pazartesi günü enerjik bir şekilde videomu başlatayım istedim. Ramazan'ın son haftası, bayrama bir 6 gün kaldı. Rabbime şükürler olsun, inşallah hayırlısı bayrama da erelim. Öyle canlarım, yani sizi de merakta bıraktım. Gerçekten hakkınızı helal edin. Yani gerçekten aslında yani gönderi olarak yani toplulukta falan bir paylaşım yapabilirdim. Hiç aklıma gelmedi. Ta ki son videoma gelen yorumlarınızdan sonra hani merak ettik, özlettin kendini, neredesin dediğiniz zaman aklıma geldi. Aa dedim, neden ben bir toplulukta bir paylaşım yapmadım? Arkadaşlarım merakta kalmış. Gerçekten hakkınızı helal edin. Benim amacım kimseyi merakta bırakmak değil. Yani o yüzden üzüldüm. Aslında benim buraya karşı bir sorumluluğum var artık. Gerçekten sizi her türlü olumlu ya da olumsuz bilgilendirmem gerektiğini artık farkındayım, bilincindeyim arkadaşlarım. Öyle saatlerimiz 2 oldu. Ben sabah kalktım, Ela'ya kahvaltısını yaptırdım. Ortalığı bir toparladım. Makineye çamaşır attım. Şimdi resimlerimi falan değiştireceğim. Geçen hafta hiçbir şey yapmadım. Sadece evi süpürdüm. Yemeklerimi yaptım. Mutfağı toparladım. Nevresimlerimi değiştireceğim. Evimi süpürüp silip toz alacağım. Bayram temizliğini perşembe ya da cuma günü yapmayı planlıyorum. Çünkü havalar şu anda serin gidiyor. Çarşamba günden sonra havalar ısınacak gibi görünüyor hava durumundan. O yüzden perşembe ya da cuma günü yapmayı planlıyorum inşallah. Zaten çok detaylı girmeyeceğim. Böyle camdır, perdedir girmeyi düşünmüyorum. Bayramdan sonra havalar iyice ısınır, bahar temizliği yaparız diye planlıyorum. Öyle canlarım, ben şimdi temizliğe başlayacağım. Bayağı bir uzun konuştum. Ben şimdi temizliğe başlayayım. Size iyi seyirler diliyorum. Bana da kolay gelsin.
Tamam.
Saçıma da süründü. Düşerse aha. Oraya sonra açacağım değil mi? Buraya mı açacağım?
Hayır, açmayacağım. Ben o koltukları çekmeyeceğim.
Çok açladı.
Anneciğim onlar gelmeyecek ki.
Anne, babamları arayalım. Getirmiş koltuklarımızı.
Bizim koltuklarımız artık bunlar oldu.
Ne? Onlara mı geliyor? Geçen tam ben eve kalmıştık. Ben kalktım. Anne seçince doğruyor ki. Anne bu ne? Bu.
Ne anneciğim?
Bu ne?
Koku kızım o. Bak şimdi.
Koltuk.
Banko. Altı.
Kızlar şimdi ben bütün işlerimi bitirdim. Tuvaleti, banyoyu, her yeri yıkadım. İlk önce bir çamaşır suyu döktüm, beklettim onları bir yarım saat falan. Daha sonra her yeri bir güzel temizledim. Şu an içime sinmiş durumda. Yemeklerim de hazır. Kıymalı patates yemeğim var arkadaşlar. Bulgur pilavı, bir de domates çorbası. Bugünün menüsü böyle. Şimdi ben mutfağa niçin girdim? Magnolia yapacağım. Ramazan'da daha hiç yapmadım. O yüzden bir magnolia yapalım dedim bu akşama. Biz de bu arada bir yarım saatliğine parka çıktık geldik Ela'yla. Serin de hava, o yüzden fazla durmadan geri geldik. 1 litre süt, 2 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişastamız var tabii ki. Ben yumurtanın sarısını eklemiyorum. Genelde tariflerde var ama hani sırf böyle hani muhallebi sarı olsun diye yumurta sarısı eklemeye gerek yok. Şurada bir su bardağı da şekerimiz var. Bunları böyle bir güzel karıştırıyoruz. Daha sonra kaynadıktan sonra ocaktan alıyoruz. Ondan sonra şu şekerli vanilini döküyoruz. Ondan sonra karıştırıp soğumasını bekleyeceğiz. Soğumasını bekledikten sonra normalde ben sıvı krema ekleyip böyle mikserle çırpıyorum ama sıvı kremam yok. Krem şanti de olur. Toz krem şanti de eklediğiniz zaman yine böyle muhallebi böyle pufidik pufidik <laughs> oluyor. Güzel oluyor. Ama muhallebinin kesinlikle soğuk olması lazım. Sıcak olursa tabii ki krem şanti kendi özelliğini yitiriyor. Çileklerimi de karbonatlı suya koydum. Evet kızlar, şimdi biz iftarımızı yaptık. Mutfağı şöyle bir toparladım. Tabii ki tatlı yaparken şöyle yine <laughs> bulaşıklar çıkıyor. Şöyle magnolium için hazırladığım muhallebim. Soğuduktan sonra krem şantiyi döktüm arkadaşlar. Bir güzel mikserle çırptım. Bakar mısınız, bu şekilde oldu kıvamı. Burada da bisküvim var arkadaşlar. Burçak bisküvi şöyle bir paket kadar şey yaptım. Rondodan geçirdim. Çileklerim, kaselerim. Şimdi bunları bir güzel bir birleştirelim. Daha sonra hemen buzdolabına atalım. Dinlensin. Biraz bisküvi koyalım. Yetersiz gelirse eklerim. Devamı var zaten bisküvinin. Daha sonra çileklerimizi koyalım. Ay, döküldü.
Evet. Daha sonra üzerine şöyle serpiştireceğim. Şöyle. Magnolia'larım hazır. Böyle 6 adet çıktı. Bir adet de böyle muhallebi olarak koydum buzdolabına. Çünkü bisküvim bitmişti. Başka da açmak istemedim. Yani bisküvinin yettiği kadar yaptım diyelim arkadaşlarım. Videomu burada kapatayım ve hemen editleyip bu akşam kanalıma yüklemek istiyorum videomu. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.